Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Sirenhead yani Siren Kafa korku modunu çekiyoruz. O zaman hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Ama videomuza başlamadan önce kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Şimdi böyle bir yerde doğduk. Haberiniz olsun. Siren Kafayı çekeceğiz bugün. Sirenhead, Siren Kafa. Nasıl okumak isterseniz. Şimdi size onun hikayesini anlatıyorum. Çok önceden bir tane adam bunu çiziyor ve ondan sonra popüler oluyor. Ondan sonra tabii bu adam bunu önceden inandığı bir inanç gibi bir şeye bakarak çiziyor. Orada bir şey gördüğüm gibi geldi ama tamam. İnandığı şey de çizdiği karakter olan Siren Kafa gibi bir karakterin gerçek hayatta yaşadığı. Eğer bir yanlışım varsa düzeltin bu arada yorumlarda. Ondan sonra adamın inandığı şey ise şu. Önceden adamın çizmesinden de önce bir tane kasabada tornado sireni değişik sesler çıkartmaya başlıyor. Ve dediğim gibi ondan sonra olaylar gelişiyor. Bu videoda da siren kafanın nasıl bir şey olduğunu göreceksiniz. Şu an ekrana da koymuşumdur zaten. Bunun gibi bir şey, hatta bu yani. Şimdi bizim crafting table'ımız burada. Crafting table'ımızı da alalım. Bu arada arkadaşlar siren kafa önceki videomuzdaki The Boiled One gibi sabah da spawn olabiliyor. Her an spawn olabiliyor. Siren kafanın bir tane yapısı var. Onun da ucunda siren kafanın sireni var ama o canlı değil, onu merak etmeyin. Altında da sanırım sandık varmış. Bu videoda onu da bulmaya çalışacağım. Burada bir tane mağaramız var. Evet, burada bir tane daha mağaramız var. Buranın devamı var sanırım. Böylemesine inelim. Hop. Tamam. Hop.
Çok kötü bir durumdayız. Canımız çok az. Çok güzel çıktık bu mağaradan. Tamamdır. Aa, zümrüt bulduk. Buradan çıkalım. Evet arkadaşlar. Buzluk bir alana geldik. Tamam, taşımız var. Hemen ev yapmayacağım. Biraz kasılmam gerekecek. Ve demir kazmamızı yaptık. Kazmamızı kullandık. Ve evet. Biz bir hata yaptık. Bizim bir ev yapmamız gerekiyordu. Ne yapacağız? Bizim bir tane ev yapmamız gerekiyordu. Ama yapamadık. Aa, o Siren kafa, siren kafa, siren, siren, siren. Gördünüz mü bilmiyorum. Siren kafa arkadaşlar. Bakın, gördünüz mü? Evet, bakın. Bakın arkadaşlar. Gördük. Evet, siren kafa. Sirenhead. Sesi de çıkıyor zaten. Bize geliyor. Kaç. Siren kafa yüzemiyor, haberiniz olsun arkadaşlar. O yüzden deniz gibi yerler bizim kurtarıcımız olacaktır. Çok korktum. Siren kafa. Head.
Arkadaşlar ilk bakışta göremediniz ama ondan sonra size gösterdim. Evet. Siren kafa. Yanına yaklaşırsak ne olur? Orada. Gözümüzün önünde arkadaşlar. Sirenhead. Sirenhead. Sirenhead değil, Sirenhead. Evet. Siren kafa arkadaşlar. Bir sürü canavar var. Arkadaşlar siren kafa. Bu arada siren kafa yani Sirenhead ayağıyla bir şeyleri ezip kırıyor. Dökebiliyor. Kırabiliyor. Bu arada burada da bir zombi var. Siren kafa vallahi orada. Aa, evet arkadaşlar şu an gözümüzün önünde. O kadar yakınındayız ki. Normalde hiçbir YouTuber bu kadar yakınına yaklaşmaz siren kafanın. Geliyor. Geliyor. Ama yüzemez. Değil mi? Yüzebiliyormuş. Geliyor mu? <laughs> Ne oldu sirenhead? Lan! Bir şey yapamaz ki. Kalkabilir mi? Kalkamaz herhalde. Çıkabilir mi? Çıkıyor. Kurtulduk. Arkadaşlar gerçekten çok sesliydi. Arkadaşlar çok korktum. Aşırı derecede korktum.
Evet arkadaşlar. Daha videonun başı ve siren kafayı gördük bile, Siren Head'i. Ve şurada mı? Ama değil. Siren Head'i gördük ama Siren Head'in yapısını göremedik. Şu an arkadaşlar sadece gece olduğunda gördünüz ama Siren Head sabah da spawn olabiliyor. Gerçekten çok korktum arkadaşlar. Bizim bir tane koyun bulmamız lazım ama koyun yok. Siren kafa gitti mi acaba oradan Siren Head? Siren kafa hala buralarda mı acaba? Çünkü en son buradaydı. Bu taraftaydı. Koyunlarımız. Kurban kestik. Ve evet. Nadir ağaçtı sanırım. Şurada görebiliyorsunuz ve sonunda güzel bir yer. Böylemesine biraz hızlı olmamız lazım. Gece oluyor çünkü. Bu gece de barınaksız kalamayız. Ve tamamdır. Bir tane de yatağımız. Bunu böyle yapacağım. İleride buraya merdiven alacağız bu arada. Buraya da biraz meşale lazım. Evet, orada kömür vardı. Kömürü almadık biz. Bu kadar. Umarım şu anlık yeter. Buraya da böyle olacak. Buradan çıkamıyoruz ama. Burayı kırmak gerekiyor ve buradan da çıkamıyoruz. Bunun için de burayı kırmamız gerekiyor ve buraya koymamız gerekiyor. Ve evet, şimdi de buradan çıkamıyoruz. Bunun için de burayı kırmamız gerekiyor. Tamamdır. Şu anlık oldu diyebiliriz. Bize şimdi bir meşale gerekecek. O yüzden bu tarafa doğru gidelim.
Hem meşale almak umuduyla hem de siren kafayı görmek umuduyla. Ve yumurta çıkmadı, evet. Giriş gibi bir yer vardı, evet, kum çok güzel. Çok güzel kum. Tamamdır, kum bizim için çok çok güzel oldu. Buralarda bir yerde bir maden girişi vardı. Oraya doğru gidelim. Ve bu arada şu an öğlendeyiz. Güneş tam tepemizde. Yani bize bir yemek kaynağı gerekiyor diyecektim. Ve evet, mağara bile değil. Güzel. Böylemesineydi, evet. Nerede? Için çok kötü oluyor her zaman. Hiç sevmiyorum bu bloğu. Çeşitlilik olsun diye eklemişler ama siren kafayı göreceğim diye mutlu oluyorum ama bir yandan da evimi kaybettim diye üzülüyorum. Ve bir tane yatak yapalım en azından. Arkadaşlar duydun sesi. Şu an o bizi çekmeye çalışıyor ama biz ona gelmeyeceğiz. Gerçekten çok korkunç bir mod. Herkesi kandırabiliyor. Ses geliyor. Buradan. Dinleyebiliyor musunuz arkadaşlar? Buranın arkasında. Şu an büyük ihtimal siren kafa buranın arkasında. Oraya gitmeli miyim? Sesi geliyor. Ve evet, iskeletler. Siren kafa o kadar yanımızda ki. Belki de şu ağaçların arkasında. Geliyor. Burayı mı çekti bize? Çıkmaz sokağa mı çekiyor yoksa? Şu an o kadar korkuyorum ki arkadaşlar.
Gel lan. Siren Head. Gördü, korktu. Biz herkesi korkuturuz aslanım. Hiçbir şey göremiyorum. Evim kayıplara karıştı. Tamam, şöyle çıkalım. Ve evet, etrafım sarıldı. Her yerden biri geliyor. Burada iskeletlerimiz falan var. Biraz şu taraflara doğru gideyim. Ama yok ve sabah da oluyor. Burada diğer creeperlarımız falan var. Düşüyordum. Biliyorsunuz ki tekneyle buz gibi yerlerde daha iyi. Daha hızlı dolaşılıyor. Yani bunu da bilin bir zahmet. Hop. Tamamdır. Teknemizi yaptık. Bunu da kıralım. En son Siren Head'den korkmuştuk. Evet arkadaşlar. Miyavladı. Geliyor. Geliyor. O. Geliyor arkadaşlar. Bu gerçek miyavlama sesi değil. Bu gerçek miyavlama sesi değil. Kaçın. Bakın biraz yankılı geliyor fark ettiyseniz. Bu Siren Head'in sesi. Sizi yanına çekmek için böyle sesler çıkartıyor.